Böyle bir konuya değinmeyecektim ama Animecix şu an Türkiye'de hem kapalı hem değil. Bu arada arkadaki gameplay bana ait. Yani bir yandan oynayıp bir yandan konuşacağım. Chapter ikiyi indirip daha uyumlu yapacaktım ama vakit yoktu. Ben de Chapter ikiyi indirmekle uğraşmadım tabii ki de. Arkadaşlar şimdi bildiğiniz gibi Animecix kapandı ama kapanmadı. Nasıl oluyor diye soracaksınız. Mesela kapandı. Animecix nokta net kapandı. Evet. Ama belli bir sebep yok. V P N'le giriş yapamazsınız. Denemeyin çünkü direkt dış ülkelerde de yasaklandı. Hani bu yüzden V P N'le siteye giriş yapamazsınız. Yeni sitenin linkini koyalım. Koyarım yani büyük ihtimalle. Bu arada bu bilgileri en başta başka bir kanaldan gördüm. Onu da etiketlerim C R olarak. Onun dışında e, onun dışında arkadaşlar şu da var. Bu Animecix e, uygulamada çok güzel çalışıyor. Bir sıkıntı yok. Eğer uygulamada bir sıkıntınız varsa şey yapın. Oğlum bir dakika. Ben bu sesleri kapadım. Hala bana sesler geliyor. Umarım telif yemem. Arkadaşlar sesi kapa. Ananın. Aa oğlum ben sesi kapadım. Ses geliyor. Allah yardım etsin bana. Neyse. <clears throat> Yani bu Animecix'in uygulamasında bir sıkıntı varsa ya sil yükle yapın ya da başka bir işte ön belleği temizleyin ki Google Play güncelleme yapmışlar. Arkadaşlar onun dışında GitHub için de bir güncelleme var. Ben büyük ihtimalle o GitHub güncellemesini de açıklamaya koyalım bilgisayarlar için. Yeni Animecix sitesini de, yani sitesi dediğim şey, linkini de koyarım. Hiç, hiçbir şeyiniz gitmemiş gördüğüm kadarıyla, sadece yerleri falan değişmiş diye duydum. Tabi C R'yi eklerim, başka bir kanalda aldım bu bilgileri. Hani Animecix kapanmadı. Ama kapandı. Şimdi neden olabileceğine gelecek olacaksınız, bak sıfır teorim var. Çünkü hani normal bir anime platformu, anladın mı? Dizi davadan dolayı kapandı ama bu direkt hükümetle alakalı. Ve bunun hakkında elimizde bilgi yok. Ne yazık ki. Bu yüzden bu yüzden yapabileceğimiz en mantıklı şey şu. Beklemek ve yeni siteden izlemek yani. Dediğim gibi V P N'le giriş yapmaya çalışmayın. Çünkü arkadaşlar V P N'le giriş yapamazsınız. Başka dediğim gibi uygulamalarda kapalı, yani direkt bloke ediyor sizi. Hesabınız gitmiyor ama. Yani benim diyeceğim şeyler bu kadar. Her şeyi dediğim gibi açıklamaya koyarım. He bir de arkada gördüğüm oyunun videosu gelir mi? Yani gelebilir. İlk üç chapter'ın videosunu sıfırdan çekebilirim sizin için. Lakin güzel destek lazım şimdi beyler. Öyle beleş olmuyor. Bir de CapCut Pro'nun A P K'sını indirmeye karar verdim. Mal gibi para ödüyordum çünkü. Eğer güncel halini bulabilirsem CapCut Pro'yu indireceğim. Şu anlık işlerim aksadığı için çoğu edit falan böyle uzun editleri de ertelemek zorunda kaldım. Bu oyun önemli, bu konu için çıkıyorum. Eğer diyorsunuz ki bu arkadaki oyunu çek yoksa seni <clears throat> yani lütfen bu arkadaki oyunu çeker misin diyorsanız isteyin yeter. Onun dışında konuşacak fazla bir şeyimiz kalmadı. Bunu bize zaman gösterecek. Görüşmek üzere.